Merhabalar hepinize. Ee, Sadık Mazanoğlu ben, Osmanlı Yatırım Yatırım Uzmanı. Bu hafta yine karşınızdayım. Genel olarak borsa ile ilgili konuşacağız, ekonomi ile ilgili konuşacağız. Bu yayını piyasa kapandıktan sonra üç Mart günü on sekiz sularında yapıyoruz bu çekimi. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü son yirmi dört saatte özellikle siyaset cephesinde yoğun haber akışı ve yoğun gelişmeler oldu. Tabii siyasetin ekonomiye olan etkisini daha önceki yayınlarda özellikle vurgulamıştım. Neler oldu derseniz Altılı Masa Cumhurbaşkanı adayını belirliyordu. Beklentiler bu yöndeydi. Orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı söz konusuydu. E, Cuma günü öğleden sonra işte son bu gerilen ortamda Meral Akşener çıktı ve Cumhurbaşkanı adayı olarak Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu isimlerini telaffuz etti. Şimdi Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partili e, Büyükşehir Belediye Başkanları kabul ederler mi, etmezler mi? Açıklamalar ne yönde olur? Buna nasıl cevap verirler? Kendi partileri nasıl tepki gösterir? Bunları bilmiyoruz. Tabii bunların önümüzdeki dönemde yansımalarını göreceğiz. Hafta sonunda bununla ilgili gelişmeler olabilir. Bu yayını yaptığımız e, an itibariyle başkanlardan herhangi bir tepki, herhangi bir cevap yoktu. Altılı masa, beşli masa olarak devam eder mi? İşte aday, beşli masanın adayı kim olur? Başka adaylar olur mu? Seçime ilk turuna kaç adayla gidilir? Bununla ilgili gelişmeler önümüzdeki dönemde yine ekonomide rakamları belirleyen unsurlar olacak. Çok fazla siyaset tarafına girmemek lazım ama özellikle bunu belirtmek istedim. Çünkü Cuma günü itibariyle endeks tarafında sert dalgalanmalar oldu. İşte endeks beş bin elli dört seviyesine kadar, Akşener'in açıklamasından sonra beş bin elli dört seviyesine kadar geri çekildi. Buradan özellikle varlık fonunun olduğu tahmin edilen alımlarla işte ziraat yatırımın yaklaşık dört nokta üç milyar T L'lik bir alı-, alışı var. E, daha önce de zaten varlık fonu e, yaklaşık bir milyar dolarlık alım yapacağını açıklamıştı. Yani bir milyar dolar dediğiniz işte on dokuz milyar T L civarında ve bunun dört nokta üç milyar T L'lik alımını sanki bugün yaptığı gibi görüyoruz. E, tabii bunun detayları yok. Sadece orada kamu kurumunun yapmış olduğu bir alım olduğu için piyasada özellikle endeks hisselerinde bu şekilde yorumluyoruz. Bununla ilgili detaylar da daha sonra kamuoyuna açıklanacaktır. O bilgiler de zaten gelecektir. Bu hafta içinde özellikle Tofaş tarafında önemli bir haber geldi. Tofaş'ın dört yüz milyon euroya Stellantis grubunun Türkiye'deki tüm haklarını satın almasıyla ilgili. İşte nedir bu haklar? Hem ithalat hem de satış tarafını kapsıyor. Bu büyük bir olay aslında. Hem Türk otomotiv sektörü açısından hem de Tofaş açısından oldukça önemli bir gelişme. Tofaş yurt dışında Tipo, Türkiye'de Egea olarak bilinen modelin Türkiye'de satışı ve ihracatını iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar devam ettirecek bu anlaşmayla. Onun dışında iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı içerisinde gerçekleşmesi öngörülen yeni model hazırlıklarının başlangıcına kadar da Türkiye'de satılmak üzere Doblo modelinin üretimine devam edecek. Fiorino modelinin üretimini iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar devam ettirecek. Bu gelişmeler tabii sadece önceden Fiat markalı araçları üretiyor ve satıyordu Tofaş. E şimdi Stellantis'le birlikte marka çeşitliliği artmış oldu. Peugeot, Citroen, Opel, D S gibi e, markaları da satıyor olacak. E şimdi Tofaş'ın temsil ettiği markaların Türkiye'de toplam e, pazar payı yüzde on dokuz civarındaydı. yüzde yirmiye yakındı. Şimdi bu markalarla birlikte pazar payı yüzde otuz ikiye yaklaşacak. Türkiye'de satılan hemen hemen üç araçtan bir tanesini Tofaş'tan alıyor olacağız. E, burada Ford'u da katarsanız Koç Holding'in otomotivdeki payı yüzde kırk ikilere yaklaşmış olacak. Holding olarak, Koç Holding olarak yüzde kırk ikiler. E, bu da Koç Holding açısından olumlu. Türkiye'deki otomotiv piyasasını elinde tutan bir şirket, bir holding haline gelmiş olacak. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında hafif araç pazarında Stellantis'in yüzde üç nokta sekizlik bir payı vardı. Bunun yüzde üç nokta sekizin de yüzde on üçü Tofaş haricindeki markalardan oluşmaktaydı. Bu satış ve pazarlama tarafında Stellantis'le bu işbirliğini Tofaş'a yıllık aşağı yukarı yüz bin civarında bir ekstra araç satışı hacmi doğuracağı ortaya çıkıyor. E, yüz bin araç satışı oldukça önemli. Mesela Doğuş Oto'nun Türkiye'de yüz bin adet civarında yıllık araç satışı var. Şimdi Tofaş ekstra yüz bin araç satacak. Yani buradaki olayın büyüklüğünü bu örnekle aslında kolaylıkla ortaya koymuş oluyoruz. Dolayısıyla Tofaş zaten birkaç gündür hareketliydi bu haber gelmeden önce. Haber geldikten sonra da ki işte siyasi gelişmeler olmasına rağmen sağlam duran, piyasayı ayakta tutan hisselerden bir tanesi oldu ve kapanış itibariyle de Tofaş'ın yüz doksan beş seviyesinden kapandığını görüyoruz. Kabaca yapılan hesaplamalarla aşağı yukarı şirketin fiyat hedefinin iki yüz elli lira seviyelerine, iki yüz kırk iki yüz elli lira aralığına çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla orta vadeli olarak portföylerde tutulan Tofaş hissesinde iki yüz kırk iki yüz elli lira seviyelerine kadar hala taşınabilir diye ben düşünüyorum. Bu şekilde yorumlamak lazım. Genel olarak ekonomiye bakarsak işte bugün enflasyon açıklandı. Enflasyon yüzde üçün üzerinde geldi. yüzde elli beşlere doğru çekilen bir yıllık enflasyon var. Ama bu enflasyon önümüzdeki dönemde muhtemelen yükselerek devam edecek. Nedeni de işte hem depremin etkisi hem de zaten baz etkisiyle düşüyoruz. Yani normalde enflasyonu düşürücü herhangi bir uygulama yok. Depremin etkisinin hem tarım tarafında hem de özellikle barınma tarafında işte konut, satış ve kira fiyatlarındaki artış önümüzdeki dönemde enflasyonu artıran etkenlerden olacak. Enflasyon içinde önemli bir kalem gıda ve barınma. Gıdada da şu şekilde Türkiye'de hem ciddi bir kuraklık söz konusu, işte Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet sitesine girdiğinizde Türkiye'nin dörtte üçünün simsiyah olduğunu görürsünüz kuraklık haritasında. Önümüzdeki dönem için tarım açısından ciddi zorluklar geçecek. Bunun yanında deprem bölgesi ciddi de yüzde on beş on altılık tarımda bir pazar payına sahip. E, o tarafta hem ekim dikim sorunları hem de mevcut ürünlerin satışıyla alakalı sorunlar gıda fiyatlarında yukarı etki yaratabilir.
Bu gıda hisseleri üzerinde de etkili olabilir. O yüzden önümüzdeki dönemde gıda hisselerini bir miktar radara almak gerekiyor diye ben düşünüyorum. Konumuza dönecek olursak, yani enflasyon üzerinde bu şekilde yükseltici etkiler önümüzdeki dönemde olmaya devam edecek gibi görünüyor. E, baktığımızda Merkez Bankası'nın rezervlerinde ciddi azalmalar var. Bu haftada işte bir buçuk milyar dolar civarında bir azalma oldu. Son üç haftada toplam rezervlerde sekiz buçuk milyar dolarlık bir azalış söz konusu oldu. Bu rezervlerin azalması önümüzdeki dönemde uygulanan ekonomi politikalarıyla özellikle kur tarafındaki yukarı hareketleri engelleyici etkileri biraz daha azaltabilir, zorlayabilir. Yani kuru baskılamak için artık elimizde az kurşun kalmış olabilir. O nedenle kurda bir yukarı hareket olabilir. Buna dikkat etmek lazım. E, dış ticaret tarafına bakıyoruz. İhracatımız azalıyor. Son Şubat ayında Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre işte ihracatımız düşmüş ama ithalatımız artmış. E, burada da yüzde altılık ihracatta azalış var. İthalatta yüzde onluk bir artış var. on iki nokta iki milyar dolar düzeyinde sadece Şubat'taki dış ticaret açığı. E, bu da yine ekonomi anlamda rakamları bozuyor. Bu şekilde ekonomik verilerin çok da böyle ekonomide sürdürülebilir olmadığı e, düşüncesi aslında genel olarak hakim. Ama tabii borsa tarafını tekrar dönersek, borsa iki bin yirmi iki yılında ekonomik veriler çok mu iyiydi de borsa yüzde yüz doksan prim yaptı? Aslında şunu söylemek lazım. İşte borsanın yükselmesi için gerekli olan sebeplere bakıyoruz. İşte alternatifsizlikten yükselmişti. Enflasyon çok yüksekti iki bin yirmi iki yılında. E şimdi bundan sonra da enflasyon çok yükselecekse yine borsayı destekleyici bir etki yapıyor olacak. Ama bu sefer bilinmezlikler var. İşte seçim gibi bir bilinmezlik var. Seçimde kim kazanacak? AK Parti devam eder mi? Muhalefet bugünkü oluşan tablo içinde nasıl bir aday çıkarır ve muhalefetin adayı kazanabilir mi? E, uygulanan ekonomi politikası ne olacak? Bunu daha önceki yayınlarda da hep aynı şeyi söylüyorum. Yani uygulanan ekonomi politikası ne yöne evrilecek? Ortodoks politikalara bir dönüş olacak mı? Ortodoks politikalara dönüş olursa kur tarafı biraz daha normale döner ama ortodoks politikalara dönüş olmazsa işte yabancı e, yatırım şirketlerinin açıklamaları otuz otuz altı lira seviyelerine kadar kurun gidebileceğini gösteriyor. Kurda böyle bir hareket olursa bu ekonomiyi e, nasıl etkiler? Önümüzdeki dönem ciddi bir kriz ortamı oluşabilir mi? Vesaire. Ya bunlar, bu gelişmeler önümüzdeki dönemde çok tartışılacak. Borsa özelinde kısaca tekrar edeyim, şunu söyleyeyim. Kısa vade olarak özellikle varlık fonunun alımıyla borsanın desteklendiğini görüyoruz. Seçim öncesi endeksi beş bin seviyesinin üzerinde tutarak işte bugün de beş bine kadar olan, beş bin elli dörde olan gevşemede gördük ki tekrar tepki geldi ve beş bin iki yüzün üzerinde varlık fonunun alımıyla bir kapanış yaptık. Teknik olarak beş bin iki yüz iki yüz elli seviyesi önemli bir nokta, iyi bir noktada kapanış yaptı. Ama bu seviyeyi kırmakta zorlanıyor. Kırarsa beş bin dört yüz, onun üzerinde de beş bin yedi yüz seviyemiz, daha önceki gördüğümüz noktalar önemli direnç noktaları olacak.
Buralara gitmesi çok kolay değil. Hem işlem hacminin zayıflığı, hem hisselerden son dönemde hem yabancının çıkışı hem de yerlilerin iki bin yirmi ikinin sonunda gelen yerlilerin çıkışının etkisini görüyoruz. İşte yatırımcı sayısı dört milyonu geçmişti. dört milyonun altına indi. Geçen hafta yüz otuz mil-, yüz otuz bine yakın yatırımcının ayrıldığını görüyoruz rakamlarda. Dolayısıyla borsada zorlu bir dönem var ama borsayı destekleyecek gelişmeler de var. Buna göre nasıl pozisyon almak lazım? Hep söylüyorum, biraz daha böyle yan kağıtlardan, iki bin yirmi iki yılında olduğu gibi yan hisselerde değil ama ana hisselerde orta ve vadeli, orta ve uzun vadeli portföy oluşturmak ve özellikle kredili işlemlerden uzak durmak en mantıklısı olacak diye ben, e, düşünüyorum. Bunun yanında bir de altınla ilgili çok sorular geliyor. Altın tarafında, işte yurt dışı tarafında faizin tepe noktası üç aşağı beş yukarı artık belli oldu. Yani beş yirmi beş beş elli seviyesi Amerika tarafında tepe noktası gibi iki bin yirmi üç yılında. E, dolayısıyla böyle faizlerin oraya kadar yükselme ihtimalini düşünürseniz, bunu bilinen gerçekler satın alınıyor biliyorsunuz borsada. Altının onsunda da bin sekiz yüz dolar önemli bir destek noktası gibi, bin sekiz yüzün altına pek gelmiyor. bin sekiz yüze doğru olan geri çekilmeler esnasında eğer kurda çok fazla bir hareket olmamış olursa gram altın tarafına geçmek portföyün bir kısmıyla en azından yüzde yirmi yirmi beş her, artık size kalmış orası daha mantıklı olacak gibi. Yani portföyü biraz altınla, bir miktar dövizle ya da döviz içeren ürünlerle çeşitlendirmek ama hisse senedinden de tamamen kopup kaçmadan bir portföy oluşturmak önümüzdeki dönem genel model portföylerin ana teması olacak diye ben düşünüyorum. Bu şekilde özetlemiş olayım. Siyasi gelişmelerin yoğun olduğu bir günde bu yayını yapıyoruz. Hafta sonundaki gelişmelerle pazartesi günü bambaşka bir piyasaya, bambaşka bir güne de, e, uyanabiliriz ama şimdilik bu konuda piyasalarla ilgili konuşacaklarım, aktaracaklarım bunlar. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.